Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi ekrandan da GTA oynayacağız arkadaşlar. Ama GTA'da hani uslu durmayacağım. Tüm polisler etrafımda koşacak baba. Şimdi ilk öncelikle silah hilesini açacağım. Buradan. Artık ezberledik yani hileyi, öyle bir babayız. Buna benzer bir şey gelecek bu arada. Ama bir tık boş vakit gibi. Allah. Bir challenge yapmayı düşünüyorum bunun için. Bununla alakalı. Şöyle Allah. Geçeyim ben. Oho. Şimdi bak. Drift kes. Atamadık be. Çok iyi olmadı. Uhu. Yani şimdi bu böyle gezmek yeter mi? Bize yeter mi yani? Bu bize yeter mi? Yetmez. O yüzden ne yapacağız? Adam öldüreceğiz baba. Mesela sizden başlayalım. Amına. Vallahi daldık adamlara ha. GTA'yı tek ben mi böyle oynuyorum? Sanmıyorum. Ben mesela adam öldürmekten zevk aldığım için. Gerçekte yapmıyoruz. Günahtır günahtır ama oyunda yapabilirim. Valorant'ta da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Sorun görmüyorum yani. Hop mesela şuradan. Uhu. Abi gördün mü vuruş? Bak kaçış gör. Anam. Lan. Bastır. Selamünaleyküm. Kral ben bir geçeyim mi? Arabayı mahvettik şu an. Boku çıktı arabanın. Araba beyazdı, kandan kırmızı oldu. Ya bir dakika. Biz niye kaçıyoruz? Aç hileyi baba. Painkiller de baba. Gelin lan. Hadi baba. Come on. Nerede lan bunlar? La abi. Adam beni ezdi. Lan. Bak bak. Arkadaşlar ben bunu şimdi ağzına sıçmadım bak. İzle bak. Şimdi ağzına sıçtım ben bunu. Siktir lan. Hocam bir dakika.
Çık çık. Adama yetişmem lazım. Çıkın lan. Yine mükemmel araç sürmemizle adama yetişmeye çalışacağız. İnşallah yetişiriz. Nereye gittiğini bilmiyorum çünkü gram bilgim yok. Huu, polistekilere savaş açmam yok mu? Abi bunlar bana sıkacak. Abi. Evet. Abi ben nasıl bir adamım ya? Polisteki adamlara. Oha çüş. Kaç kişiler lan? Polis departmanının oraya. Adama bak, yere yatarak sıkıyor. Tarzan mısın oğlum? Aa, oho. Yahu ben deli miyim? Oho. Onu. Allah, arabayı bok ettik ha. Bas abi bas. Abi tepemizdeler. Oho. Hayır. Oğlum kaç kişisiniz siz? Defol lan. Arkadan tarıyorum. Ana. La gidiyoruz. Lan ne oluyor? Merhaba. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Sıkın sıkın. Ama bir mermi ölürsünüz. Şimdi yine Baki oynuyoruz ya. Valorant bitti, yine Baki'yiz. Öyle bir baba piroyuz. Huhu. Saygılar sevgiler, siz öyle Tarzan gibi gelmeye devam edin. Ama ben buradan kaçıyorum. Defol lan. Sen de git. Dua et seni özledim. Keltoş. La camın önü kırık bildiğin adamlar kafamıza sıktı, vulak gibi kalacağız.
Huhu. Bunlar da otistik mi ya? Ay bak. Bakar mısın? Of. Duvarla bir oldum. After party. Hocam. Lan beni bırakın. Oy. Hop be. Abi ben neyim ya?
Shit, that was close.
Abi. Ben tehlikenin içinden geldim. En tehlike benim. Oh. Anam anam anam. Vallahi vurduk ha. Yeminle. Bizi ezecekler. Ezmeden önce bunlar. Biz yine aracımızı alalım. Fıstık gibi araçla sürelim. Baksanıza Suriye ordusu gibi toplandılar buraya. Evet evet, sıkın siz, aynen öyle devam. Evet evet, oradan oraya. Otistikler ha bunlar. Vallahi artık ölürsem öleceğim, yapacak bir şey yok. Ama amacım kaçmak. Huhu. Lan oha oğlum ya. Oraya niye araç koyuyorsunuz? Deli mi? Of, bizi ezecekler. Vallahi. Hocam ya. Ya of. Ben bu map'in mimarını ısırayım. Uhu. Lan kafamın üst... Lan çıksana. Adamlar beni ezecek. Arabanın hızına bak. Tekerlekleri bir şeyler yaptılar tekerleklere. Vallahi bundan sonra çok iyi sürmem lazım. Derken zort. Ne oldu oğlum arabaya? Arabaya bak. Araba araba değil şu an. Ben bunu araba demem. Hala nasıl hayattaysam. Şükürler olsun. <laughs> Oo! Bakalım uçabilir miyiz? Lan öleceğiz.
Araca bak. Dön dön. İşte bu. Aynen bebeğim. Uçacağız. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bokumuz çıktı. <laughs> Çok kötü öldüm la. Vallahi tarih olduk. Huhu. O zaman şuradan benim pat diye vurmam. Of ya, ben Valorant'ı bırakıp GTA'ya mı başlasam? Şaka yaptım. Adama bak. Adama mermi yemiş bak. Tam mermiye vurmuşum adama. Adam hala nasıl yürüyor oğlum? Ben bu oyunun yapımcısını ısırayım. Bakın mesela bunun boku çıkmış yerde yatıyor bak. Mesela aracımı kes. Bak fıstık gibi araç be. Omzundan yemişsin. Nasıl sürüyorsun oğlum? Spiderman misin sen? Yok ne Spiderman'i lan? Nesin oğlum sen? Vurunca yeni kol bacak mı çıkartıyorsun? Abi aracım şaka mı? Uhu. Ben işte böyle bir baba proyum. Adamlar gelsin, ben onları vuracağım. Tam arkamdan niye geliyorsun? Önümden gelsene kaşmer. Lan oğlum. Oh! Oy! Los Santos Mansetos bize işlemez baba. Bas oğlum bas. Devam ki. Uhu. Of. Beyler tarih oldum. Heh. Aa, şimdi vurmala kaçmarlar. Uhu. Hop drift. Hop sana drift. Oh. Lan. Öleceğim ha. İzle izle bak, izle izle izle. Bayağı bir hoş oldum. Şuradan uçmam yok mu? Şuradan bak, uçmayı kes, uçuşu kes, uçuşu. Uf, of be. Of of of, drift gel.
Beni ezecekler. Oho! Buradan bir de... Lan. Buradan adamların üstüne uçmam yok mu? Niye kaçıyorsam ölümsüzüm zaten. Bak şimdi izle, şovu izle. Dur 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 dur. Araç. Araba dur, kayma oradan ne olur. Vallahi söverim. 40 41 42 43. Bu ne ya? Uf. Kapısı açık. Arabanın kapısı yok. Epes patos kaza. Beyler uçuyorum ben. Anam. Ha, araba düzmüş, tamam. Huhu. Bak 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 bak. İzle izle izle. İzle babayı izle, babayı izle. Oho. O ne?
This don't make no fucking sense.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Sevgilim. Aldatım. Abi, abi yapma. Abi daha çok gencim abi. Lan git lan buradan. Arkamdalar yarım saattir. Vallahi gitmiyorlar oğlum. Bizim güvenlik daha az şey. Bu ne lan? Gece gündüz peşimdeler, peşimde. Of. Dıdıdı. Lan git. Dıdın. Oh. Oh. Lan git. Oho. Of ya ben neyim? Araba arabalıktan çıktı ama hala yaşıyor. Öyle bir kral işte bizim araba. İzle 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 bak. Bak uçuşu kes. Uçuşu kes baba. Dur ama uçacak yer yok. Uçacak yer niye yok ya? Selamünaleyküm, saygılar sevgiler. Siktir lütfen görme şu an. Lan oradan nasıl görüyorum? Bana bakmıyor. Dıdın. Abi saygılar sevgiler, ben şuradan. Bu ne lan? Bu nasıl polis?
Abi sağ olasın. Biraz daha vursana be. <laughs> Gideyim ne olur. He, sağ olasın. Bir kere daha be. Bir kere daha. Abi hayır, bana arkadan vuracaksın. Vur vur. Evet evet, yapıştır. Aynen. Bir kez daha be. Şuradan gidem. Bir kez daha şuradan. He. Dur ama ya. Olmadı bu. Şuradan. Hayır hayır ya. Şuraya. He. Bekle ama. Ama abi. Ya yapıştırıver be arkadan. Vur vur aynen. Vur vur. La oğlum siz de gelseniz, adamı izliyorsunuz, adam emek veriyor. Vur. Aynen evet. Bir tane daha. Yapıştır ya. Kral. Huhu, aynen öyle. Ama düz gideceğim ya. Bak arkada abiler. Ya gerizekalılar ya. Şu araçla da bunlardan kaçarsam 3 kişi toplandılar oraya. Baksana aracın konforu var. Arkadaşlar. Şey.
Man, screw this.
Ben buradan kaçarım aga, hayır. Rahat bırak. Şaka yaptım, şaka yaptım sevgilim. Tamam siz tarayı durun. Tara tara, evet evet. İn be kral. Siktir sen. Evet evet aynen tam oraya. Dur dur. Evet. Aha, tara tara orayı. Şaka yaptım, şaka yaptım. Lan çık. Kudo. Tatta be ya. Yasi. Oğlum bunlar çok mal lan.
Oh, too close.
Vallahi ben böyle polisin. Adam arabasını feda etmek için önüme falan çıkıyor. Araba benim değil ki oğlum. İstediğin kadar çık. Şaka yaptım, şaka yaptım. Bak bak bak. Bak ho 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 ho. Allah! Oğlum! Bu nasıl araç? Ya hadi hızlı ya. Bu ne lan? Bu nasıl araç? Fuck you. The ones run away, we not so cry. Uhu. Kanka bir dakika duracağım mı be? Aynen aynen. Dur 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 dur, evet evet. Sağ olasın. <gasps> Bas! Bas! Bas bas bas. Uhu! Tam gaz. Benden başka motorcu bu şehirde olamaz. Yukarıda bir tane obez var. Oho!
Abi ya. Oh my god. Oh my god bitch. Yalan. Woohoo. Tek teker Arif. Oh, adamın aracı yukarı kaldırdım. Bu da kapanış için gelsin. Çek Mali. Of. Of.
Ah, something don't feel too good.
Arkadaşlar. Şöyle bir denizde poz veririz ya bence. Aynen, denizin orada bitirelim videoyu. Denize uçmam yok mu peki? Bak denize uçuşu kes. Denize uçuşu kes. Anam dur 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 dur. Oo! Abi. Bu ne ya? Mala bak, önümden geçti polis. Polisi takip edip yok mu? Sıkıştırıp keseyim böyle kafasını oturtayım. Neyse ama olmaz şimdi. Benim bu videoyu bitiremem lazım. Çek Mali. Çek Mali.
Man, inch.
Abi o neydi ya? Denizin orada bitirecektim. Şu anda denize gidebileceğim bir yer arıyorum. Peki bir bana kalan. Bak şimdi yapacağım şeyi kes. İzliyor mu? Oho! Geberesi. Of. Kol yok. Kol. Şu arabaya atlıyoruz, basıyoruz. Gitme. Neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Bay.